Kıymetli hemşehrilerim, vatandaşlarımızın konut sahibi olması için başlatmış olduğumuz 10.000 konutluk projenin ilk etabı olan 3.385 konutun kurasını çekerek hak sahiplerini belirlemiştik. Şimdi şantiye alanındayız. Gördüğünüz gibi inşaatlarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. Bir taraftan iş makineleri çalışıyor, bir taraftan patlatmalar yaparak 6 adamızda Aynı anda inşaatlarımızı bir anda yükselteceğiz. Söz verdiğimiz gibi bir yıl içinde konutlarımızı sizlere teslim etmeyi planlıyoruz. Konutlarımız tünel kalıp sistemiyle yapılıyor. Hem depreme dayanıklı oldukça konforlu renkleriyle kapılarıyla mobilyalarıyla mutfak malzemeleriyle seramikleriyle insanlarımızın hayatını kolaylaştıracak yeterli konforu sağlayacak şekilde dizayn ettik, renkleri belirledik, malzemeleri seçtik. Dediğim gibi bir yıl içinde konutlarımızı inşallah sizlere teslim etmiş olacağız. Aynı zamanda etrafında okul alanları, parklar, sosyal donatı alanlarıyla burası tam bir yaşam alanı olacak. Konutlarımız şimdiden sizlere hayırlı uğurlu olsun diyorum. İmran Kılıçparlar, Neşe Yıldırım, Ramazan Tali, Özgül Ay, Yusuf Demir, Berivan Mençuk, Muhammed Nazır Alalı, Naile Urban, Kübra Bak, Harun Çevik. Teşekkürler. Müslüm Gülçin Mahmut Yılmaz Eylül Kılıç Gönül Doğan Uğur Gürültü Müzeyyen Civan Polat Şahin Çek Hüseyin Gülçin Merve Yılmaz Medeni Alaş Nesrin Kıratlı Yasemin Kaya Aydın Üstündağ Orhan Deli, Elife Akan, Zeki Topaloğlu, Bilge Kurtoğlu, Feride Yılan, Etem Yaşar, Meryem Yıldız